Selamlar sevgili dostlarım. Turbosu, sertleştirmesi ve garibanlıktan yükseltemediği tek çizgi havalandırmasıyla Hundred Percent Pro hesabında Bünyamin kardeşim, namı diğer üç Mark Bünyamin <laughs> sizlerle beraber olacak. Ee, bugün iki tane Foch B maçı var arkadaşlar. Öyle denk geldi, yapacak bir şey yok. Ee, ben de çok müsait değilim, yeni kayıt alamadım. Ee, arka arkaya iki tane Foch B maçı denk geldi. Dün Bünyamin bana ulaştı. Abi böyle bir kayıt var, yayınlar mısın dedi. Hele şu maçı bir Wot Record'a yükle dedim, bir bakayım. Maçı bir gönderdi, maç efsane. Dedim yayınlarız kardeşim, niye yayınlamayalım yani. No problem. Yanındaki Apache çarpsa da hasarlarını yağdırıyor. Toplamda iki bin hasarını veriyor. Dedim tabii ki yayınlarız. Niye yayınlamayalım? Gayet de sağlam böyle baba maç çıkmış. Ee, muhtemelen bu maçı da birçok replay kanalı yayınlayacaktır zaten. Onlar yayınlayıp da benim, benim yayınlamamam bir Türk olarak ayıp olur zaten. Normal mermisi iki yüz elli yedi deliyor. dört yüz alfalı biliyorsunuz Koç Bey'i altı mermisi var arkadaşlar. Şarjörlü bir tank. Boldu üç yüz yirmi beş deliyor. Patlayıcısı ise altmış beş delip beş yüz on beş vuruyor. Bu arada şanssız bir altmış yedi. Mark kastığı için olabildiğince agresif oynamaya çalışıyor. Bu arada Bünyamin boyuna zoom'la oynayıp beynimizi sulandırmaya devam ederken bekleyişi sürüyor. Tekrar bir gösterdi, iki yüz elli yedi kendine atışını yapıyor. iki bin sekiz yüz hasara çıktı. Palet vurdu. Bu da palete gidiyor. Sonunda öldürmeyi başardı iki yüz elli yediyi. Bu arada Bünyamin kardeşim Access klanından. Access'te sevdiğim kardeşlerim, arkadaşlarım var. Onlara da şimdiden selam olsun diyelim.
Maç yedi üç. Can puanında yedi bin kadar gerideler. Hatta yedi bin beş yüz can puanı gerideler. Bakalım üç Mark Bünyamin neler yapacak? Nerelerden ne hasarlar çıkaracak? Ben de bekliyorum. Olabildiğince önüne bir iki tank alıp arkadan geçen tankları taramaya çalışıyor haklı olarak. Delip delmemesi çok önemli değil. Atışlarını deniyor. Olabildiğince fazla hasar atmaya çalışıyor. Yalnız biraz heyecanlı farkındaysanız. Sıkıntılı bir tankı E B R'yi de garaja gönderdi. Ve rakipte sadece light olarak T kırk dokuz kaldı. Rakibin gözünün birini çıkarmış oldu bu sayede. dört kill dört bin dokuz yüz hasardayız. Yaklaşık bin yüz otuz dokuz kadar canımız var. Buradan daha neler yapacağız? Dolumu bekliyor. Rakip de yavaş yavaş baskı kurmaya çalışıyor. Şöyle bir ince gösterdi kendini. Dikkat ediyorsanız olabildiğince mesafesini korumaya çalışıyor arkadaşlar. Ee, rakibi olabildiğince çemberin dışında tutmaya çalışıyor. Spot çemberinin geçiş güzergahına doğru nişan alıyor e, rakip tankların. Ee, Bünyamin spot yemediği için de bodoslama geleceklerdir ki geliyorlar. Ama surprise motherfucker diyor. <laughs> Ve K doksan bir P T'yi garaja gönderiyor. Lan o feneri yakaladı. Yandan gördü, bir tane daha vuruyor. Bakalım garaja gönderebilecek mi? Tekrar spotladı. Ve bitirmeyi başarıyor. altı bin sekiz yüz hasara geldi. Ama yavaş yavaş eriyorlar. Allah'tan ki E B R'leri daha ölmedi. İnşallah nazar reis, reis nazar değdirmez. Biraz daha yaşar E B R. Çünkü şu an Bünyamin'e çok yardımcı olacak muhtemelen.
Bir tane full canlı Emil iki geliyor. Bir tane de az canlı dört yüz elli iki K var. Bu arada K doksan bir arkaya doğru sarkmaya çalışıyor. Bünyamin K doksan birin geleceğini hissetti. Arkaya doğru dönüyor. K doksan biri yakaladı. Pardon, özür diliyorum. T kırk dokuzu yakaladı. Bitirmeyi başarıyor. Maç biraz heyecanlı akıyor. Ben de arada bir kafa gidip geliyor bu arada. Tekrar doluma girdi. Bu arada sanıyorum E B R dört yüz elli iki K'yı garaja gönderdi. Bünyamin dolumu bekliyor. Yaklaşık bir on iki on üç saniyesi kaldı. Emil ikiyi yanlamaya çalışacak. Dolumu bitmek üzere. Spot yemedi ve önüne çıkıyor. İlk atış sekti. Palet attı. Bu da hasar olmadı. Vurmaya devam ediyor. Hareketli oynuyor vurmasın kapalasın diye. Bu arada Arti iki yüz vuruyor. Allah'tan çok fazla hasar yemeden Emir'i bitirmeyi başardılar. Şu kapımı bir kapatayım arkadaşlar. dokuz bin dört yüz hasar yedi kile geldi. Zaten muazzam bir maç çıkarttı. Koç Bey geliyor. Spotlanmadan bakalım. Ee, geri çekilecek mi derken hiç umursamadı. Hep paletine gidiyor şanssızlık. Tekrar paletliyor. Artık delmesi lazım. Son mermi garanti atıyor ve bitiriyor. on bin üç yüz doksan sekiz hasara geldi. on bin üç yüz doksan sekiz hasara geldi. Oyuna da ortak oldular. Can puanları çok yakın. üç Mark Bünyamin şeklini konuşturuyor kardeşim benim. Centurion açıldı. Centurion delmeyi başarıyor. Ee, A P mermi atmış. Muhtemelen küçük topu var. Ee, çok korkulacak bir durum yok.
E elliden yemezse hemen yanına doğru geldi. Güzel bir atışla bitiriyor. Bünyamin artık ne olacaksa olsun dedi. Vitesi boşa attı ve olabildiğince fazla hasar atmaya devam ediyor. sekiz kill on bin yedi yüz hasar. Hatırlarsınız bir milli maçta Ertem Şener demişti, şu Rüştü Reçber'di kaleci, çok zor bir top çıkardı. Ellerinden öpüyorum Rüştü, her yerinden öpüyorum Rüştü diye. Biz de Bünyamin için aynı şeyi söyleyebiliriz sanırım. <laughs> E B R'nin de iki yüz canıyla ölmemesi gerçekten Bünyamin'in bayağı bayağı işine geliyor. Bu arada E elli ta arkadan açıyor, açılıyor. Bünyamin'de geri vites yok. Sürekli ileri. Zaten bir tane yese bile dört yüz elli vurma şansı yok E ellinin. Yakması falan lazım. O kadar risk de alınır dedi. Sağlı giriyor. Vurdu bir tane ve bitiriyor. dokuz kill on bir bin dört yüz seksen altı hasarla. Bünyamin Bozkırlar haritasına şeklini ulu orta koyuyor. Maşallah madalyası almış. Radley Walters yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları gelmiş. on bir bin dört yüz seksen altı hasar, dokuz kill, bin altı yüz doksan altı baz deneyim aldı. kırk bir atış yaptı, kırk isabetli, otuz biri doğrudan delmiş. Tebrik ediyorum kardeşimi. Eline koluna sağlık. Vallahi bayağı heyecanlı, agresif bir maç izletti bize. Siz de böyle güzel videolarınız, elit maçlarınız çıkarsa bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.